TÜİK'in resmi verileri. 7 Ekim'deki katliamın başlangıcından bugüne kadar 8 milyon piyasa değerinde dikenli tel ihracatı yapılmış. Ve aynı günlerde TRT Haber'in haberlerinde ne diyor? Siyonist rejim Mescid-i Aksa'nın etrafını dikenli tellerle çevirdi. Ramazan'da mübarek günlerde Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya giremesin. Mescid-i Aksa'nın etrafını çeviren dikenli teller Türkiye'den gidiyor. Bunun farkında mısın? Bu yakışıyor mu bize? Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya giremesin diye Mescid-i Aksa'nın kapılarını, çevresini dikenli tellerle çeviriyorlar ve bu dikenli telleri İsrail'e Türkiye Cumhuriyeti gönderiyor. Bu ne kadar büyük bir ayıptır. 6 asır adalet dağıtan Osmanlı'nın torunlarına bu manzara yakışıyor mu?